Şimdi arkadaşlar merhaba. Ben Cihan, bugün sizlerle beraber arkadaşlar bugün Annabelle'nin gerçek hikayesini anlatacağız. Arkadaşlar arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. yüz altmış altı abonemiz var. Arkadaşlar iki yüz yapalım o kanalı. Öteki kanal gibi, Çılgın Efendi kanalı gibi. O kanalda abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şimdi videomuza geçelim mi? Geçiyorum. Geçiyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar son bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Çılgın Efendi kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. iki yüz seksen dört abone kanal. Orada gözüküyor arkadaşlar. üç tane kanal olduğu için orada. Arkadaşlar yani Çılgın Efendi kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, burada Annabelle oyuncak oyuncak dükkanında kameralar yakalanmış arkadaşlar. Görüntüsü var. Yani arkadaşlar burada arkadaşlar yani oyuncak fabrikasında yakalanmış kameralara otururken yani böyle görüyorsunuz arkadaşlar şöyle. Yani oturuyor arkadaşlar böyle. Yani bur buraya da yapıştırmışlar ama burada yakalanmış yani gerçek hayatta. Arkadaşlar şimdi öteki görüntüye geçiyoruz. Öteki görüntüsünde de arkadaşlar biliyorsunuz ki sinema filmini, filmi kaç yıl önce falan çekilmişti arkadaşlar. Burada da görüntülenmiş yani. Sinema filminde koltuğa otururken yani sandalye falan otururken görüntülenmiş yani. Yani çok sıkıntılı arkadaşlar yani bu karakterler ya. Neyse şimdi arkadaşlar videoyu hemen kapatıyorum, bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsiniz arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız video beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse video kapatıyorum, hadi bay bay arkadaşlar.